Merhaba arkadaşlar. Bu kez karabuğday masalını dinleyeceksiniz. Sağlığımız için çok faydalı olan bu bitkinin bakalım başına neler neler gelecek. Bir zamanlar yaşlı bir söğüt ağacının gölgesinde karabuğday tarlası varmış. Buğdayların, yulafların, arpaların arasında yeşil yapraklı bir karabuğday bitkisi yetişiyormuş. Karabuğday başını kaldırıp gökyüzüne bakar, güneşi seyredermiş. Bir gün hava kapkara bulutlarla dolmuş. Diğer bitkiler fırtına yaklaşırken başlarını eğip korunurken karabuğday gururla dimdik dururmuş. Bunu gören yaşlı söğüt ağacı karabuğdaya seslenmiş. Güzel karabuğday, iyi dinle beni. Fırtına yaklaşıyor. Bu yüzden boynunu eğmelisin. Yoksa yıldırım sana çok zarar verir. Ama karabuğday gururla dik durmuş. Ben neden eğileyim ki? Benim yapraklarım da başaklarım da gökyüzü kadar güzel. Kendimi küçültmeye hiç gerek yok. Fırtına başlamış, gökyüzü şimşeklerle aydınlanmış. Yağmur seller gibi akarken rüzgar bütün bitkileri sarsıyormuş. Buğday, arpa, yulaf hepsi eğilmiş. Fırtınanın geçmesini beklemiş. Ama kara buğday başını kaldırmış, kibirle dimdik durmuş. Birden yıldırım düşmüş. Kara buğday kavrulmuş, yaprakları kömür gibi yanmış. Tarlada simsiyah bir gövde kalmış. Ertesi sabah güneş yeniden parladığında buğday başakları altın gibi sallanıyormuş. Yulaf gümüş gibi ışıldıyormuş. Ama kara buğday yanık bir odun parçasına dönmüş. Yaşlı söğüt ağacı içini çekmiş ve demiş ki, Ah kara buğday, keşke alçak gönüllü olmayı bilseydin. Böyle kibirli olmasaydın yavrum. Seni gururun mahvetti.
Ve masal da burada sona ermiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kara buğday sağlığımız için çok faydalı olsa da bu masalda bayağı kibirli çıktı. <laughs> Siz kara buğday yiyin ama kara buğdayın yaptığını yapmayın, olur mu? Kibir bizi hayatta asla ileri götürmez. Sadece geri götürür. Bir sonraki masalda tekrar görüşmek üzere. Masalı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Alçak gönüllü ve hoşça kalın.